Evet efendim. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Ben iskelet ordusu kasıyorum. Ama bir görevlere bakalım dedik. İkisi açıldırdı yine. Neyse bakalım. Necromencer özel göreve bakıyoruz. Ha, uzun sürecek tabii ki de bu. Biraz. İnşallah zindan verir ya. Görevi ilk defa yapıyorum, o yüzden bilmiyorum. İletişim kuruluyor. Hayalet varlığıyla konuş.
I've waited for you. A teacher, one who's devoted his entire existence to preserving the lessons of Rathma, our first and greatest necromancer.
Sen kimsin? Bir öğretmen. Tüm varlığı.
I've heard the spirits whispering of you. Rathma understood death was a transformation, not an end. He saw the it's time I pass you this final secret and induct you into the ranks of Rathma's priesthood.
Kırılmamış kemik topla. Toplarız, yürüyün. Yürüyün askerler. Abi ordu kurmayı çok seviyorum ben ya. Böyle ordu kurmalı şeyleri ben çok seviyorum. Arkada bir tane altı tane. Burada da altı tane var. Adam abilerden. Adam abilerden. Abi şunları kes ya. Şunları cidden kes yani. Bu bölgede mi çıkması gerekiyor illa? Keseriz de. Biraz uzun sürmesin yani çok. Bitti.
Very good. These will do.
Pis eseri içeren mağarayı bul.
A spirit to transform the golem.
Hadi bulalım.
There is a vile artifact buried in a hillside.
Hadi yürüyün gidiyoruz.
Its purpose is to trap lost souls, leeching magic from them.
Sonra yirmi dokuza attık. Güzel oldu ya. Ben bunu yarına herhalde elli level olur, griflere kasmaya başlarım.
Royal materyal satmaya çalışıyor. Bunları bir keselim. Maksat X P'mizi alalım ya oradan. Ha, zindanı buldum. Acı veren mağaraya gir. Girelim. Arkadaşlar onun dışında kanalla ilgili ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Masaüstü ses yok muydu? Nasıl yani? Var mıydı ses? Varmış, pardon. Tamam hadi gidelim. Ruh kavanozunu aç. Açarız anam. Al. Bunun bu build'ini bitirince paylaşırım belki. Malloris usta ölüm.
Repeat after me. Spirits.
Spirits, I offer you this vessel.
Ne oldu şimdi? Bana bir tane kolye verdi. Güzel. Şimdi golemimiz açıldı. Yani çok bir şey fark etmedi benim için.
Skill'ler böyle oldu. Ama izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ben bu necro build'ini de tamamlayınca sizlerle paylaşacağım.